I've been zoning, I've been zoning.
Selam arkadaşlar, ben Salvatore. Bugün elimizde Khufra var. Khufra oynayacağız. Karşıya gidebilecek güzel bir pick Khufra. Hayabusa'yı bayağı bir counterlarız. Ee, iki tane mage almışlar. Yvey ve Lilia. Yani sürekli hasar attıkları için bir parlak zırh. Eğer yetersiz kalırsa peşine de bir Atina çıkarız tabi ama parlak zırh bayağı bir işimi görür gibi. Ee, ekstra olarak Ayaz almam gerekiyor. Ayaz, antik zırh, parlak zırh. Bir tane ölümsüzlük çatlatırız. Piklerde kırılgan bir lanetli miğfer çatlatırız. Hop bakarız dalgamıza. Şöyle birazcık şurada oynayayım. Dipte durursam Franco çekemez zaten, o da maviye doğru gitti. W başlıyorum. Karşıda Hayabusa var ve Akdeniz fight'ının orada Hayabusa'yı oynatmayacağım. Eğer takım benle destekli oynarlarsa ben burada direkt Hayabusa'nın üstünde zıplayarak onun geri dönmesini engelleyeceğim. Al işte. Al işte. Direkt fiske, fiske atar mı insan tutup geri ya? Neyse, o benim fiskemi aldı, ben de onun. Güzel, onun da fiskesi gitti. Franco biraz çılgın Franco'lara benziyor. Bakalım işimiz var gibi. Baboş çık geri, çık geri, hiç zorlama. Lan buff'ı koruyacağım diye. Ölecektim, sola kaydım, direkt o an gitti çekti ya, neyse. Allah Allah. Oğlum bir sal da bir base atalım ya. Gideyim şuralarda base'imi atayım. Ee, bakalım şimdi ne gider? Hayabusa için armor bot almak istiyorum. Çünkü çok fazla vuruyor. Bayağı güçlendirdiler Hayabusa'yı. Şuradan şöyle bir şey yapacağız. Şunu yaptıktan sonra parlak zırh büyüteceğim. İki tane savunmamız olmuş olacak. Gel bakayım kanka. Ama yok, aldılar. X-Borg çok destekliyor bu arada mid'i. Yani sürekli beraber oynuyor mid'le, ormancıyla. Bir tık bizim için sorun olabilir. Gerçek hasar attığı için bana da sıkıntı. Ona yapabilecek bir şeyim olmuyor. Ama shield'ının olmadığını görürsem direkt çenesini kırarım yani.
Güzel. Tertemiz çıktın galiba. Bir sıkıntı yok. Kanka monç atak ama. Tamam. Smite'i gitti. O şekilli mekilli hareketler yapıyor ama dört olayım bir. Ulti fiske yapar tutarım ben onu. Sadece Franco iyi oynuyor gibi. Bak onun mesela shield'ının kırılmasını çok az kalmış. Onun bir kırıp direkt kesebiliriz. Görüşümü vermedim hala. Güzel fiskeledi ya. Q'dan iyi kaçtı çocuk. Q'dan kaçar ama ulti fiskeden kaçamaz. Paquito, Paquito saldır kankam. Paquito. Oğlum elindeki Paquito ya. Saldır saldır, full agresif. Biraz daha range'im olsaydı. Gelsin, sıkıntı yok. Tam zamanında biliyor musunuz? Timingi çok güzel ayarladım var ya. Zınk diye böyle Hayabusa ile birlikte orada Franco'yu da tuttum da. Ayrıca X-Borg'u da tuttum ama X-Borg ultideydi galiba. Şey yapmadı. Yemedi bizim C C'yi. Hayabusa böyle tereyağından kıl çeker gibi zınk diye duvara. Abi seviyorum şu tarz temiz tutuşları ya. Geldim ona da. Onun fiskesi yoktu. Dönmüş olabilir ama. Güzel.
Slain.
Ben böyle buradan atlamak yerine şuradan atlıyorum genelde rakiplerime. Oradan daha bir savunmasız kalıyorlar.
Launch attack! Our turret has been destroyed.
Bizim çocuk yattı.
Launch attack!
Kanka buna da oynayabiliriz.
Your team destroyed
Ona bir iki şemsiye atabilseydik. Ses kasıyor çocuk, bekliyor belli. Ses kastığı için hızlı refleks veriyor ama yani ulti fiskiye yatacak sonuçta. Ultisi var mı? Bıraktım. Şimdi Turtle var. Paquito da üstü bayağı bir yarmış. Güzel olmuş. Bunu atlamayacağım da. Şu Hayabusa'ya bir oynayabilsek Turtle öncesi.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Fiskeledim direkt. Belki W ile kaçabilirdi. Fiske W attım ki kaçamasın. Çıkalım bence ya. Manam yok. Mana yokken çok güvende hissetmiyorum kendimi. Yani oyun yapabilecek durumda olmuyoruz. Atladığımda mesela manasızlıktan ulti atamazsam sıkıntı olur. Hoşuma gitmez o durum. Ah bir tutabilseydim seni var ya. Bu tam çılgın ya. Kanka hiç zorlama gel. Çok çabuk toplanıyorlar.
Launch attack! Launch attack!
Çıkayım lütfen, çıkayım ben buradan. Güzel.
An enemy has been slain.
Nice oğlum, işte bu ya, bu kadar basit. üç kişi mi tuttum? üç kişiydi galiba. Ya tuttuğumu kessinler yeter bana ya. Başka bir şey istemem. Hani tutayım. Görsünler, kessinler. Bu kadar basit.
Your team okay, destroyed a Initiate retreat.
Khufra'yı seviyorum. Son zamanlarda öyle aşırı oynamasam da yani bir dönem çok fazla oynadığım için elim soğumuyor fazla Hero'ya. Hani mesela sürekli oynadığımda tabii daha farklı oynuyorum ama Hero'ya elim fazla soğumuyor yani. Oynadığım zaman yine sanki böyle aktif olarak oynuyormuşum gibi oluyor. Şimdi ben öyle bir pozisyon yaratmam lazım ki tekrardan şuradaki gibi. Hani en az iki kişilik bir vuruş yapmamız lazım. Böylece Turtle'a direkt şey, Lord'a direkt girelim.
Request backup.
Bak şimdi. Yukarıda Paquito'muz görüş veriyor.
Ally has been
Bıraktım onu.
mega kill.
Şuraya gideceğim. Kimse yok burada.
An ally has
Güzel. Hani Hayabusa dedim belki buradan gelir. Franco önden mi gösterir kendini dedim de. Gelmemiş. Oo, kötü yakalandı.
slain.
Bak şimdi. Ee, şurası benim oyun yerlerim. Şuralardan direkt Lord'un arkasından atlarsam büyük bir fight kazandırabilirim. Kankam oraya. Yani buraya gelirse belki Yve gelebilir. Direkt şuraya ultiler. Ama sanmıyorum, bu ön kuleyi salabilir. Lilia geldi. Ben biraz pozisyonumu hasar hero'larından geride alırım. Bu sayede onları tek sanarlar.
Launch attack! Your team destroyed a turret. Killing spree.
Güzel.
Double kill.
Kankam yanındayım ama o seni her türlü kesecek ya.
Shut down. Your team
Bence çıkmam lazım. Yani bu canla devam etmenin anlamı yok. Direkt base atacağım. Lilia'yı direkt tuttuğumda ultisi olsa bile tuttuğum an anlık hasar çıkarabilirse takım. Mesela Kagura'nın ultisi, Gusion'un W ulti W'su gibi. Anlık hasar çıktığında ultiye basamadan direkt tek yiyor. O yüzden hani karşıda tek sıkıntı aslında bana X-Borg. Gerçek hasarı olduğu için sürekli sürekli darlıyor. O Franco'da buff mı vardı? Bana mı öyle geldi ya? Bana öyle gelmiş. Geldim hocam. Bence sal bunu bak.
shut down.
Güzel.
We're ahead in turret.
Atla oğlum buna da. Kes bunu. Çok güzelsin. Teşekkürler.
Okay.
Şimdi base atmama gerek yok. Bu çocuğun da ölümsüzlüğünü aldık az önceki ulti fiskeyle.
Team destroyed a turret.
Şöyle yapalım. Şunu alalım. E, lanetli miğfere hemen çıkmayacağım. Lanetli miğfere erken çıkmak birazcık acemi hareketidir. Bunu tavsiye etmem. Şu önümdeki gölge gelirse eğer. Ah be. <laughs> Ultisi gitti değil mi? De. Şimdi Kagura'da ani hasar vardı. O öldüğü için oyun yapsam mı yapmasam mı arafta kaldım ama. Mavi aldım, alamadı. Güzel. Bence Lord saldıralım yani. Hiç şu an satmanın alemi yok. Lord çıkacak. yirmi yedi, yirmi yedi saniyesi var. Hani
Initiate retreat.
bence çık. Güzel W. Ben biraz şöyle yaklaşacağım.
Launch attack. Initiate retreat.
Şu an telefon deli gibi ısındı ya. Ufak ufak kasıyor bak.
Initiate retreat. Initiate retreat. An ally has been slain.
Kanka çok yakalanıyorsunuz ya. Of of kanka yani.
Your team destroyed.
Çok gereksiz yakalandınız. Ben orada görüş veriyordum. Siz orada solda zıbamp.
Initiate.
Oyalıyorum yukarıda. Paquito bayağı bir açıyor ama.
Launch attack. An ally has been slain.
Devam etmeyeceğim. Ee, şimdi şöyle bir durum yaşadığımız için şunu bir önerelim bakalım. Çünkü biri sattığında benim tek başıma bile bayağı bir hasar verebiliyor olmam lazım. Çok güzelsiniz. Bana öyle bir yüksek hasar atamaz şu an. Parlak zırhım var. Hayabusa da atamaz ama gene de ne olur ne olmaz.
Request backup. Launch attack.
Vallahi gençler, ben adamı ben bir bekleyin, beni bir bekleyin. Şuradan şunu da büyütelim.
Attack the Lord. Attack the Lord. Attack the Lord. An ally has slain Lord. An enemy has been slain.
Çok güzel. Sıkıntı yok, çıkmayacağım ultisinden. Fazla hasar atamaz.
Been destroyed.
Gel kanka, geri gel, geri gel. Zorlama. Ee, ultime on üç saniye var. Yani şu an bitecek gibi duruyor ama.
Ult is not ready.
Gel bakalım ya. Şöyle geriye doğru attırsam kesebilirler mi acaba? Duvara değil de.
Killing spree.
Güzel. Lilia valla kışkırtma gibi oldu Lilia ya.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Oyun bitmemiş. Abi bu ne kasma, bu ne, bu ne? Telefon yanıyor cayır cayır.
An enemy has been slain.
Gençler bu kasmanın bedelini sizden çıkaracağım. Tüh, atlamayı bozdu. Şimdi eksiği sattırmak da istemiyorum ama.
Mega kill.
<laughs> Ulan be, tam geri döndüğü yere atladım ben de. Kestiler adamı ya. Çok cool olacaktı. O tam geri döndüğünde birdenbire kafasında bir Khufra bulacaktı. Aga be. Vallahi. Adamı geriye döndürmeden kesmişler reisler.
You have slain an enemy.
Yok yav. E bitsin bari artık ya.
Attack the Lord.
<laughs> Maç bitmiyor.
Launch attack.
Gençler çıkacağım yani. Yapabileceğim bir şey yok çünkü canım az.
Launch attack.
Maçın şu an kilit noktasıyım. Atladığımı kesiyorsunuz. Ben ölürsem adamlar çok cesaretlenecek. Şu an benden korkuyorlar. Hani sağdan soldan bir Khufra çıkar atlar. O korkuyu saldığımız için şu an çekiniyorlar biraz.
Attack the Lord.
Ben ölürsem direkt, direkt şeye geçerler. Saldırışa geçerler.
We're ahead in gold.
Sana da kalp kırıcı.
Thank you.
Kanka yapma. Şova ne gerek var şova?
Sorry. Ally has been slain.
Bedava şov ya. Lord zamanı.
Initiate retreat. Ally has been retreat.
Allah Allah. Çık bari kanka, çık çık. Yok ne şovu kanka, neden şov ki? Gidip Q Q sekinci oradan oraya uçunca bir şey geçmeyecek yani eline. Aha beni ultiledi.
Our turret is under attack. Retreat. Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
Of, riske atsam mı atmasam mı derken geldiler kestiler. Ama hep böyle oluyor abi. Takımdan biri gidiyor, satıyor. Adamlar yarıyor geçiyor. En nefret ettiğim olay. Deli gibi taşıdım yani maçı şuralara kadar. Gidip ne gerek var minyonlara Q Q atıyorsun da, sekiyorsun da, maç satıyorsun. Bitti galiba. Bitmedi mi? Bence biter ama neyse. Aslında alttan ve üstten bayağı minyon gitmiş. Yani midi tutarlarsa bitirmeleri imkansız. Midi tutmaları lazım. Spork bu arada base'ini bozdu. Ben ne güzel ölmeden yaşıyordum. Bakıyordum keyfime. Aslında çalabilir. Lancelot'un W çarpına bakar kanka. Saldırsaydım be oğlum, çalardık ya. Yani bir W pençene bakardı. Şöyle şöyle sol kanada doğru yerleşeyim. Sol kanattan bir anda atlarım ben. Kesti galiba. Hadi bakalım, biz de buralara da birilerini düşürdük. Helalsin. İşte bu ya moruk. Temiz oyna canımı ye. Bak temiz oyna, ciddi söylüyorum. Gel böyle kolumu kanadımı kır ya. Salvatore temiz oynadım, kazandık de bana. Şunu keselim ama. Keselim ve midden yaralım. Ya gelseniz de şunu kesseydik, midden yarı verseydik. İçim şişti minyon kesmekten. Çok saçma hareket yaptılar. Adamlarla uğraşmak veya şuraya itmek yerine şu lordu gelip beraber kesselerdi adamların daha ölüm süresinde bayağı bir süre olacaktı. Girip bitirme şansımız vardı. Ama neyse diyorum.
Evet, iğrenç bir atlayış.
Sorry. Ally has been slain.
Of of of, çıldıracağım şimdi ya, of.
Ally has been slain. Initiate retreat. You have slain an enemy. Initiate retreat. You have been slain.
Şaka gibi ya valla.
Initiate retreat. Request backup. An ally has been slain.
Bitti arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Her şeyi yaptım, her şeyi. Yani bir iki tane arkadaşın şova kalkması, boş satması nedeniyle maçı kaybediyoruz.
Our base is under attack.
Yapabilecek bir şeyimiz yok. Tutamaz o çocuk. Yani bıktım ya. Taşıyamazsın moruk, taşıyamazsın. Böyle şova kalkmaya devam etsinler. Gereksiz gereksiz artistliklere devam etsinler ki her maç kaybetsinler. Ne diyeyim ki? Yani oyunun başından sonuna kadar sürekli birilerini tuttuk. Sürekli birilerini tuttuk. Sürekli adamlara oyun oynatmadık. Yani hak etmiyorum diyeyim yani bu maçın loz olmasını hak etmiyorum. Hasarıma bak. Gus'tan fazla hasarım var. Aynen kankam, tank farkı olsun. Sen öyle diyorsan öyle olsun. Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.